Kripto Market kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. dYdX borsasının sponsorluğunda çektiğimiz bu gündem değerlendirmelerinin bir yenisinde yirmi Ağustos Cumartesi günü tekrar birlikteyiz. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde daha detaylı videolar olacaktır. Ağustos ayı bitmeden en az üç dört video daha çekmeyi düşünüyorum. Bu videoda kısa vadede kripto para piyasasını değerlendiriyor olacağız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde aşağı yönlü bir hareket geldi. Bunun etkilerini kısa vadede değerlendiriyor olacağız. Twitter'da da beni iberkoktay adresinden takip etmeyi unutmayınız. Uyarısını yaptıktan sonra şimdi kripto para piyasasını incelemeye başlayalım. Değerli dostlar, yirmi beş bin dolar direnç bölgesinde son konuştuğumuz dönemde on dört on beş Ağustos dönemi, burada son viraj öncesi direnç bölgesinde satış yemeye başlamıştı Bitcoin ve hızlı bir şekilde sarı diagonalin altına sarktığını gördük. Tek günde burada on dokuz Ağustos gününde ciddi bir satış geldi. yirmi üç bin dolar seviyesinden yirmi bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar geri çekilme geldi. yirmi beş bin dolar direnç bölgesinde satanlar için şu anda aslında en makul hareket özellikle yirmi bin yedi yüz dolar bölgesinde bir alım deneyip elbette yirmi iki bin beş yüz yirmi üç bin dolar bölgesine kadar belki bu pozisyonu taşımak olacaktır. Ama şu yorum yapayım, yirmi bin yedi yüz dolar bölgesi kırılırsa artık bu bölgenin, e, ciddi bir, özellikle yirmi iki bin doların da kırılmasıyla ciddi bir Bitcoin'de bir güçsüzlükten bahsedebilir. O zaman on sekiz bin yedi yüz dolarlara kadar bir alan artık açılacaktır. Bunun net bir şekilde yorumunu yapalım. Buradaki yapının tekrar sağlıklı ve pozitif bir yapıya bürünmesi için yirmi üç bin doların şurada yirmi iki bin beş yüz yirmi üç bin doların üstüne yerleştiğini görmemiz şart. Maalesef bu bölgenin yirmi iki bin beş yüz yani yirmi üç bin doların, e, bu bölgelerin tekrar test edilmesi çok pozitif bir hareket te-, sadece bu anlamda değerlendirirsek olmayacaktır. O yüzden bu bölgeyi tekrar gelirse belki de bir retest, e, tekrar kırılan bölgeyi retest olarak test etmemiz mümkün. Ama bu bölgenin üstüne yerleşmeden ciddi bir pozitif hava hakim olmayacaktır piyasaya. Değerli arkadaşlar, Ether'e geçtik. Ethereum dolar şu anda günlük grafikteyim. Değerli arkadaşlar, uzun bir süredir konuştuğumuz gibi Ether haftalıkta majör dirençteydi ve bin yedi yüz bin yedi yüz elli dolar bölgesi çok kritik destek bölgesiydi. Bu bölgenin altına kadar bir satış geldi. bin yedi yüz elli doların şu anda özellikle bu sarı bölgenin altındayız. Bu bölge geçilmeden de ciddi bir Pozitif havadan söz etmek mümkün olmayacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi sarı bölgenin altındayız. Hatta bin sekiz yüz altmış dolar bölgesi de belki fitil bırakabileceği bir bölge ama şu yorum yapalım. Ben sarı bölgenin altında pozitif bakamıyorum. E, Bitcoin'de de yirmi iki bin beş yüz yirmi üç bin dolar bölgesinin altında şu anda pozitif bakamıyorum. Desteğin altındayız. Önümüzdeki günlerde tekrar bu bölgelerin kazanılmasını isteriz. Ether haftalıkta majör dirençten ret yedi aslında şu anda ama, e, çok da büyük bir, e, problemin başlaması için en azından biz bin altı yüz dolar seviyesinin aşağı kırılmasını görebiliriz. Yani bin altı yüz dolar seviyesi Ether'de aşağı kırılırsa daha ciddi düşüşler, çok daha ciddi düşüşler görebiliriz arkadaşlar. Özellikle burada majör destek seviyesi bin iki yüz bin iki yüz elli dolar bölgesi. Bunun da tekrar uyarısını yapmak isterim. AVAX'a devam edelim. AVAX değerli arkadaşlar, yapının, yapımın, e, buradaki, e, çizdiğim yapının yapıyla birlikte daralma mevcut. Gördüğünüz gibi direnç bölgesinden hızlı bir satış yedi ve yirmi dolar bölgesinde bizim yirmi bir yirmi iki dolar bölgemiz. Bu bölge eskiden majör dirençti. Şu anda destek bölgemiz ve bu bölgeden gördüğünüz gibi alımlar gerçekleştiyse şu anda bir, e, yukarı hamle geldi ama, ama maalesef burada da tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. yirmi beş dolar bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Bu bölge geçirmeden herhangi bir yükseliş maalesef düşüşün, e, yukarı doğru bir retesti, tekrar bir, e, denemesi anlamına gelecektir. Bu bölgenin özellikle yirmi beş yirmi altı dolar bölgesinin, evet yirmi beş yirmi altı dolar bölgesinin geçilmesi gerekiyor. Aksi takdirde AVAX'ta şu bölgede bakınız Ağustos'un ortalarında otuz dolar bölgesini deneyen AVAX'ı görüyoruz. yirmi beş yirmi altıdan tekrar ret yemesi, tepenin alçalması yani lower high yapısına bürünmesini sağlayacaktır bu görüntünün. Bu da daha düşük bir seviyeye AVAX'ı itebilir. Lütfen yirmi bir yirmi iki dolar bölgesindeki desteğe dikkat ediniz. Bu uyarıyı yapayım. Atom'la devam edelim. Atom'da arkadaşlar direnç bölgemiz gördüğünüz gibi uzun bir süre denendi ve bu bölgeden satış yendi. Şu anda yapının aşağı kırıldığını görüyorum. Açıkçası on iki buçuk dolar geçirmeden de yeni bir alım bence denenmemesi gerekiyor. Elbette destek bölgesine çekilirse stoplu bir alım denenebilir. dokuz dokuz buçuk dolar bölgesi önemli bir destek seviyesi. Hatta günlükte, e, çok kritik bir destek seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Bu bölge belki atomu taşırsa önümüzdeki günlerde yeni bir analiz yaparız. Şu anda aslında, e, bu bölgenin, bu kırmızı ve turkuaz bölgenin arasında sıkışmış duruyor. Bu bölgede şu anda bir aralık var ve o aralığı işliyor.
Değerli arkadaşlar, I C P'de çok net bir görüntümüz vardı. Direnç bölgemiz olan dokuz buçuk dolar bölgesi test edildikten sonra bir sonraki destek seviyemizde fiyat bir süre burada gördüğünüz gibi tuttu. Ama bir süre sonra bu bölgenin aşağı kırıldığını gördük. Zaten, e, Total Market Cap'te de haftalıkta majör dirençte olduğumuzu konuştuk arkadaşlar. Yapılar şu anda aşağı kırıldı. Bunun çok daha büyük bir, e, probleme dönüşüp dönüşmeyeceğini şu andaki destek seviyelerinin, e, kırılıp kırılmayacağıyla alakalı değerlendirebiliriz. Yani bu o bölgelerin takibini yapmak gerekir. Dirençte sattıysanız elbette bir trade denenebilir ama daha net, e, özellikle altcoin'lerde, e, geleceğe dönük yatırımlar yapmak için biraz beklemek gerekiyor. E, ben Bitcoin'in evet ucuz olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmasın. Ama altcoin'ler için kademe kademe bakmak maalesef şu anda gerekiyor. Bitcoin'de otuz iki bin dolar bölgesinin üstünde haftalık kapa-, kapanışlar yapmadıkça özellikle Bitcoin çok da rahat bir nefes almamız bence kısa vadede bize altcoin'lerde özellikle problem yaratabilir portföyümüz ve sermayemiz için. Değerli arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde özellikle Ağustos bitmeden çok daha, e, derin incelemelerde bulunacağız. Geniş perspektiften piyasayı değerlendirmeye çalışacağım. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda yorumlarınızı bekliyorum ve Twitter'da da beni takip etmeyi unutmayınız. İberk Oktay adresinden herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.